Sevgili arkadaşlar, vücudumuzda aşırı terleme olabilir ve bunun genelde eğer bir hastalıktan bağlı değilse genetik sebeplerden dolayı olduğu gözlenilmektedir. Terlemenin ne kadar olacağı herhangi bir durum karşısında, bunun süresi, ne zaman kesileceği tamamen vücut tarafından kontrol edilmektedir. Bu kontrol mekanizması genlerde kodlanmıştır. Bazen bu kodlanma mekanizmasının aşırı terlemeye açık olması durumunda ise maalesef vücudun genelinde veya bir bölümde aşırı terleme görülebiliyor ve biz herhangi bir bu hastalığa, bu duruma yol açacak bir hastalık göremiyoruz. Örneğin bir hormonal hastalık, enfeksiyon ve benzeri durumlar görülmüyor ve bu tamamen genetik yapıdan kaynaklanan bir durumdur. Tedavi alternatifleri tabii ki var. Ancak durumun böyle olduğunun tespit edilmesi tedaviyi şekillendirme açısından ve doğru tedavi uygulanması için son derece önem arz etmektedir. Hepinize iyi günler diliyorum.